Merhaba, Meltem Cumbul ben. 1983 yılında İzmir Türk Koleji'nden ortaokuldan mezun oldum.
Ben Hakan Urgancı, 1989 mezunuyum.
Merhaba, ben Tuğba Turan Fidanboy. Türk Koleji'ne 1988'de girdim. 1995 mezunuyum.
Merhaba, ben Burçak Ünsal. 1995 İzmir Özel Türk Koleji mezunuyum.
Merhaba, ben Dicle Keskinoğlu. İzmir Özel Türk Koleji 2004 mezunuyum.
Ben Ilgaz Candemir, eşim Seda Candemir. 92 mezunuyuz.
Merhaba, ben Asya İlhan Boztaş. İzmir Özel Türk Koleji 2008 Fen Lisesi mezunuyum.
Merhaba, ismim Göker Göktepe. 1991 yılı İzmir Özel Türk Koleji mezunuyum.
Özlem Döğerlioğlu, 1992 İzmir Özel Türk Koleji mezunuyum.
Merhaba, ben Görkem Gönülşen. İzmir Özel Türk Koleji 94 mezunuyum.
Ben Umut Ülbeyi, İzmir Özel Türk Koleji 1995 yılı mezunuyum.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Özge Toran Hacı Fazlıoğlu. İzmir Özel Türk Koleji'nden 1990 yılında mezun oldum.
Ben Remzi Uslu, 2007 senesinde İzmir Türk Koleji Büyükçiğli Kampüsü'nde lise hayatıma başladım.
Ben Edip Tepeli, İzmir Özel Türk Koleji 2007 mezunuyum.
Ben Melike Akbaşoğlu, 2004 İzmir Özel Türk Koleji mezunuyum.
Merhabalar, Dilara Özcan ben. İzmir Özel Türk Koleji 2004 yılı mezunuyum.
Papatya Karadede ben, 2004 İzmir Özel Türk Koleji mezunuyum.
Merhaba, ben Bilge Dikenelli. İzmir Özel Türk Koleji 1995 mezunuyum.
Ben Gülçem Gülcü, 2009 İTK mezunuyum.
Merhaba, ben Renan Tavukçuoğlu. İzmir Özel Türk Koleji'nden 1991 yılında mezun oldum.
Ben Evren Güney, İzmir Türk Koleji'nden 1995 yılında mezun oldum.
Ali Kemal Güven ben, 2004 İTK mezunuyum.
New York ve İstanbul Baroları avukatıyım.
20 yılı aşkın bir zamandır TRT spikeri olarak görev yapıyorum.
Hukukçuyum, aynı zamanda akademisyenim.
Şu anda Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nde ve Eğitim Fakültesi'nde profesör öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım.
Yaklaşık 20 yıldır bankacılık yapıyorum. Şu anda da Şekerbank Kurumsal ve Ticari Bankacılıktan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev almaktayım.
İTK'nın bana kazandırdığı en önemli şey kendimi özgürce ifadelendirebiliyor olmam. Özellikle bedenen.
İTK'lı olmak bana neler kazandırdı? Aslına bakarsanız beni bana kazandırdı.
Öncelikle bir birey olmayı öğretti. Hedeflerimi doğru koymayı öğretti. Kolejinde aldığım eğitim ve disiplin sayesinde daha 15 yaşında mimar olmaya karar vermiştim.
Bana verdiği en büyük katkının da özgüven olduğunu düşünüyorum.
İTK'nın bana kazandırdığı en değerli özelliklerden bir tanesi çalışma disiplini elde etmem ve liderlik özelliklerimi ön plana çıkartacak bir takım yetkinliklere sahip olmam.
Temel hedeflerinizin yanında farklı yönlere yönlenmenin, sosyal olmanın, hobiler edinmenin iş ve hayat başarılarında çok büyük katkıları olduğudur.
Zamanımı en iyi şekilde yönetmeyi öğrendim. Sosyalliğin, insanlarla iletişimin ne kadar değerli ve önemli olduğunu öğrendim.
Sahne üzerinde var olabilmenin cidden Bana çok iyi geldiğini fark ettiğim bir alandı burası.
Bana bence bakış açısı kazandırdı. En önemli şey bu. Çünkü bir bilgiyi birçok yerden alabilirsiniz ama o bilgiyi nasıl kullanacağınızı bilmek önemli.
İTK'lı olmak, hayata karşı dimdik ayakta durabilme becerilerini kazanmak demektir.
İTK'lı olmak, Atatürk ilkeleri ışığında hayat yoluna başlamak demektir.
İzmir Özel Türk Kolejli olmak demek, köklü, büyük ve sıcak bir ailenin ferdi olmak demektir.
İTK'lı olmak demek, o sosyal ağın bir parçası olmak ve uluslararası boyutta fark yaratan çalışmalar yapmak demek.
İTK'lı olmak, koskocaman bir ailenin bir parçası olmak anlamına geliyor benim için.
İTK'lı olmak, başarılı olmayı da hedefleyen bir alandı. Bu kadar fazla seni özgürleştirirken, yeteneğin üzerine giderken birebir seninle ilgilendiği için her öğretmen o sebeple kendindeki keşfedebileceğin alanları açığa çok rahatlıkla çıkarabiliyordun.
İTK'lı olmak, ayrıcalıklı olmak demektir.
İTK'lı olmak, güzel anılar biriktirmektir.
İTK'lı olmak benim için Atatürk ilkelerine bağlı, disiplinli ve çok yönlü olmaktır.
Başarılı ve mutlu olmak istiyorsan şimdi sıra sende.
Ben İTK sayesinde hedeflerime ulaştım ve başarılı oldum. Şimdi sıra sende.
İzmir Özel Türk Koleji ile ben mutlu oldum. Sıra sende.
İTK'da ben başarılı oldum. Şimdi sıra sende.
İTK sayesinde ben başarılı oldum. Şimdi sıra sende.
Ben İTK sayesinde mutlu oldum. Şimdi sıra sende.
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 Şimdi sıra sende.